Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anne, seni çok seviyorum. İyi ki sen, seni, seni sevdiğimi söylemek için uzun ömürler bekledim. Canım anneciğim, iyi ki sen benim annemsin. Canım annem, ben seni çok seviyorum. İyi ki sen benim annemsin. Anne, seni çok seviyorum. Dünyalar kadar seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Canım annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Sana hediyeler alacağım. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Söyleyelim mi herkesin? Anneler günü kutlu olsun. Anne, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Hep yanımda oldun. Ve beni hasta olduğumda hep sen, hep sen iyileştirdin. Seni çok seviyorum.
Anne, sensin benim güzel annem. İyi ki varsın benim güzel annem. Sensin benim güzel annem. Hasta olduğumda hep beni iyileştiriyorsun. İyi ki varsın anneciğim.
Anne, anne, kutlu olsun.
Seni çok seviyoruz.
Anneciğim, seni sev çok seviyorum. Anneler. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım annem, her şeyimsin. Allah'ım gözüne yaş değdirmesin.
Canım annem, sevincimsin. Bir sözünle dünyamı değiştirirsin.